Merhaba, bugün sizlerle cinsellik ve cinsellikte sık yaşanan problemlerle ilgili konuşacağız. Öncelikle cinsellik birbirine ilgi duyan iki kişinin birlikte yaşadığı, paylaştığı, keyif aldığı bir süreçtir. Cinsellikle ilgili kimsenin doğruları altına girilmesi gerekmez. Herkes partneriyle birlikte yaşadığı ya da partnerleriyle birlikte yaşadığı cinselliği kendisi belirler ve oluşturur. Cinsellik doğuştan gelen içgüdüsel bir durum değildir. Cinselliği yaşayarak, deneyimleyerek öğreniriz ve bilgilerimizi artırırız. Ve bununla ilgili sorun yaşadığımız durumlarda da başvurabileceğimiz çeşitli uzmanlar vardır. Cinsellikle ilgili yaşanan problemlerin büyük bir kısmı psikolojik kökenli problemlerdir. Genellikle ilk başvuru noktaları kadın doğum ve üroloji poliklinikleri olsa da çözümü genelde psikiyatri ve psikologlardadır. Kadınlarda en sık görülen cinsel işlev bozuklukları uyarılma güçlüğü, uyarılma azlığı, cinsel isteğin azlığı, ağrılı cinsel birleşme ve orgazm olamamadır. Erkeklerde de aynı şekilde uyarılmayla ilgili güçlükler ve boşalma problemleri sıklıkla görülür. Boşalma problemlerini de genel olarak, kaba olarak ikiye ayırabiliriz. Bunlardan bir tanesi erken boşalmadır, bir tanesi de geç boşalmadır ya da boşalamamadır. Geç boşalma ya da boşalamamanın psikolojik ya da ilaçla ilgili ya da tıbbi çeşitli sebepleri olabilir. Erken boşalma ise boşalma kontrolünün öğrenilememesiyle ilgili bir durumdur. Bu cinsel terapilerde kolaylıkla iyileşen, %80-90 başarıya ulaştığımız insanların, bireylerin yaşadığı bir sıkıntıdır. Dediğim gibi erken boşalma tedavisi olan, boşalma kontrolünün öğrenilmesiyle gittiği cinsel terapilerden iyileşen bir cinsel işlev bozukluğudur. Konuyla ilgili daha detaylı bilgiler için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.